Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kral Şakir'in gösterisine geldik.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Kral Şakir'in gösterisine geldik. Duru'nun elinde Remzi ve Şakir. Doğan'ın elinde de Canan var. Hadi gidelim bakalım. Hadi yürüyün bakalım. Koşun. Başlıyor, yetişelim. Evet, ona gidiyoruz. Hadi yürü bakalım. Yetişelim, koşun koşun.
Haydi bakalım, kaldır elleri havaya hep beraber. Teşekkür ederim canım. bir, iki, beş. bir, iki, üç. Şimdi kalkabiliriz. Bir daha deniyorum. Hazır mısınız? Bir. Aa. dört, sekiz, dokuz. iki, üç. Oo yapacağız. Hazır mısınız? Hazırsan, hazırsan başlıyoruz. Üçten geri sayınca ooo diyeceğiz, Kral Şakir gelsin. Ona sesimizi duyuralım. Hazırsan başlıyorum. Üç, iki, bir. Oo.
Sizi duyamıyorum.
Nasıl duyamıyor? Bir daha bağıralım. Oo.
Sizi duyamıyorum.
Nasıl duyamaz? Bir daha bağıralım.
Sizi gerçekten duyamıyorum.
Oo.
Kulaklıklarımı çıkarmamışım. Ha, ha, çıkardım. Geliyorum.
Ve karşınızda Kral Şakir. Kaldır bakalım elleri havaya hep beraber.
Tak gözlüğü. Dostum bu çok havalı.
Gözlüğü taktım, şekilim ben adamım. Gökyüzünde parlayan koca bir yıldız kadarım. Sabah öğlen akşam hiç fark etmez. Sınıfta okulda hep havamı atarım. Eğlenceye durmak yok. Şakir'le karizmayız çok. Her zaman her yerde havamızı atarız. İşte bunun adı yo. Şakir'le şimdi çok havamız var. Toplandı herkes, hadi gözlük tak. Şakir'le şimdi çok havamız var. Toplandı herkes, hadi gözlük tak.
Hadi Necati abi.
Oh yeah!
Yeah. Nasılsınız?
Ee, şey Şakir, hoş geldin, hoş geldin de e, ne yaptın, ne ettin, mahalledekiler ne yapıyor, anne baban nasıl?
İyiler, selamları var.
Ee, anladım.
Annem çalışıyor, gelemedi.
E, peki baban da mı çalışıyor?
Evet, babam da tabletten oyun oynamaya çalışıyor.
E, şey peki Peyami deden?
O da yatağın tereyağlı tarafından kalktı bugün. Tost, tost diye tutturdu. Canan'la birlikte takma dişini arıyorlar.
Anladım, anladım. Ee, peki ne yapsak acaba, ne yapsak?
Ha? Hangi kuşlar? Yoksa Akbaba Kürşat mı burada?
Kuşlar. Yok yok yok, o normal kuş, normal kuş. E, Necati abi de gelecek, gelecek mi o?
Eh, Necati abi ayakkabıları yüzünden düştüğü için biraz geç kaldı. <laughs> Ama merak etmeyin, yoldadır. Necati abi gel gel, eğlence var.
Yeni ayakkabı aldım ama kullanmasını bilmiyorum. Nasıl geleceğim?
Sol ayakkabını sol ayağına, sağ ayakkabını sağ ayağına geçir.
Sol ayaklarımı kapına, sağ ayakkabımı kafama geçiriyorum. Uha, ışıkları kim kapattı?
Necati abi iyi misin?
Otobüse bindim geliyor.
Bu harika bir fikir.
Peki efendim, şöyle mi yapsak acaba? Necati abiyi buraya çağıralım da şöyle çağıralım. Brokoli şarkısı var ya onun, onu söyleyelim de bizi duysun, ne dersiniz? Hadi bakalım öyleyse. O zaman üçten geriye sayalım. Herkes kalksın bakalım ayağa. Herkes brokoliyi söyleyecek. Say üçten geriye. Üç, iki, bir, başla. Haydi hep beraber başlıyoruz.
Kımıl kımıl tüm yıldızlar dikkatli bakınca şekilleniyor. İşte bak şu bir koyun belki, şu da süt annemi andırıyor. Kayan bir yıldız dilek tutmalı, İnşallah kafama düşer. Ah, dileğim tuttu, yıldız değilmiş, bu bir brokoliymiş. Brokoli, brokoli, uç özgürce dön evine, küçük ve sevimli brokoli. Özgür olmak en güzel şey, uç özgürce.
Haydi bakalım.
Özgürce.
Alkışlayın, geliyorum. Oo!
Tada! Merhaba!
Necati abi neredesin?
Buradayım. Yukarı bakın. Oraya değil buraya. Hayır şuraya. Hubaya, şubaya, dubaya. Arkanızdayım yahu baksanıza. <laughs>
Necati abi seni göremiyoruz. E, yanlış yerde olabilir misin?
Ee okuldayım ben. Siz neredesiniz?
Yanlış yerdesin. Ne okulu?
Küçük Pideler İlköğretim Okulu. Hemen yanında Büyük Ayran Lisesi var.
Ya Necati abi ne pidesi ne büyük ayranı ya.
Haha, bu çok eğlenceliydi.
Ne yapsak peki?
Şimdi benim daha da eğlenceli bir fikrim var arkadaşlar.
Tamam, ne yapalım?
Necati abime hep birlikte bir şaka yapacağız.
Nasıl bir şey yapacağız peki?
O geldiğinde hepimiz uzaylı gibi davranalım. Necati abim yanlışlıkla uzaya gittiğini düşünsün.
Tamam. Hadi bakalım nasıl yapalım peki?
E çok kolay. Şimdi herkes ellerini havaya kaldırıp uzaylı anteni...
Duri duri. Duri.
Merhaba.
Duri duri.
Duri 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 duri.
Duri duri. Duri duri. Duri duri.
Ha, etrafı antenli karıncalar basmış. Şakir, çabuk acil durum planını başlat.
Antenli karınca değil, antenli uzaylı Necati abi.
Duri duri.
Baksana uzaydasın.
Duri duri.
Hop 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 hoba hop hop hop. <laughs>
E, ne yapıyorsun Necati abi?
Duri duri duri.
Quitte à devenir mégalo, viens donc chatouiller mon ego. Allez, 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 laisse-moi entrer dans ta matrice, goûter à tes délices. Personne ne peut m'en dissuader. Allez, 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 je ferai tout pour t'accompagner. Quel amour je suis borné, je suis bien dans ma bulle. Allez, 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 tout est beau, tout est rose, tant que je l'impose. Dis-moi qui est le plus beau. Allez, allez, allez.
Bir göstermeye hoş geldiniz. Dostum, şimdi Sen şurada dur.
Tamam. Durdum.
Şimdi bir masal karakteri hayal et.
Masal karakteri.
Ama bana söyleme. Zihin gücümle bileceğim.
Tamam. Ee, hangisini acaba düşünsem? Bir sürü de masal karakteri var. Acaba ne, ne söylesem? Tamam, tuttum tuttum.
Tamam, şimdi zihnini okuyorum.
Hah, oku.
Fokus, fokus. Düşüncelerine fokus. Seçtiğin karakter kırmızı başlıklı Necati.
<laughs> Yok değil.
Pinokyo.
Yok, o da değil.
Dur dur, tamam tamam buldum. Kül Necati'si.
Hayır Necati abi, bilemedin.
Ben bildim, sen yanlış tuttun.
<laughs> Gösteriye devam et Necati abi. Bozuntuya verme.
Tamam, Şakir, şimdi aklından bir sayı tut. Zihin gücümle bileceğim. Kaç tuttu?
Söylemem, sen bileceksin.
Dün sana aldım, künefeye say.
Dün künefeyi ben sana aldım.
Ama üstüne fıstık döktürmedin. Hadi hadi söyle, bana bakıyorlar.
Tamam tamam, yedi.
Eee, fokus, fokus. Sayılara fokus. Aklından tuttuğun sayı iki.
Yedi yahu yedi.
Ha, yedi yedi.
Evet bildin. Bravo.
Madem öyle, gel.
¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos en el after party. ¿Cómo te llamas, baby? Desde que te vi supe que eras pa' mí. Dile a tus amigas que andamos ready. Esto lo seguimos en el after party. Con calma, yo quiero ver cómo ella lo menea. Mueve ese boom boom girl. Es una asesina cuando baila, quiere que todo el mundo la vea. I like your boom boom girl. Con calma, yo quiero ver cómo ella lo menea. Mueve ese boom boom girl. Tiene adrenalina en medio de la pista, venteame lo que sea. I like your boom boom girl. Ya vi que estás solita, acompáñame. La noche
Vay be, harikaydınız. Şimdi sırada hatıra fotoğrafı için poz vermek var. Üçten geri sayınca havaya zıplayıp elleri kolları açıp peynir diye bağıracağız. Deneme yapıyorum. Üç, iki, bir. Sonra da böyle donup kalacağız. Gülmeyenleri gıdıklarım, anlaştık mı? Tamam o zaman. Şimdi indir bakalım ellerini. Selam. Aferin sizlere. Efendim, Sinekast ve Kuzu Efekt Alışveriş Merkezi İşbirliği'nde Kral Şakir'in bugünkü ilk seansı yavaş yavaş sona eriyor. Bir sonraki etkinlik saatimiz saat on altı sıfır sıfır olacak. Bir sonraki etkinlik saatinde görüşünceye dek hoşçakalın, esen kalın. Anne babasını göremeyen olursa hemen benim